Hepinize merhaba arkadaşlar, Eymen, ben Hasan abiyle video çekeceğiz. Merhaba Hasan abi.
Merhaba hocam.
Şuş! Arkadaşlar bir saniye, bir saniye, bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar. Tabii Hasan abiyle birlikte. Şu an beni duymuyor çünkü bilmem ya. Ne yapıyor? Neyse. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın. En son Hasan abiyle bir video çektik. Bu sefer iki kuzenimle video çekeceğiz. Tabii bir tane DLS kuzenimle video çektik ama başka bir kuzenim. Oğlum bir sürü kuzenim var la. <laughs> 8 tane kuzenim var oğlum, bu ne ya? Evet tamam, köyde çektik. Burada burası şehir. Nerede oturduğumu size söylemeyeceğim. Çünkü takipçilerim bilir benim nerede oturduğumu.
Welcome to PUBG Mobile.
Çünkü hiçbiri bot değil ama. Yani. Neyse. Ben küfür etmeyeceğim arkadaşlar.
Beni takip etmeyin.
Arkadaşlar kanalın linkini vereceğim. Zaten onlar izleyecek. Videoyu like atmayı unutmayın. Paraşüt lideri, evet tamam. Biraz rank kasmak istiyor Eymen'le beraber.
We will be taking off soon. Be prepared.
Şaka yaptım. Tabii de Pochinki'ye gidiyoruz. Çetin Coşkun'u istemeyeceğiz. Arkadaşlar böyle videoların tarzı gelmesi istiyorsa aşağıda beğenmeyi unutmayın. Tabi arkadaşlar 30
Ha, şu Pochinki'yi bana salsan.
sanmıyorum ya. Sana ne? Sana ne? Bak şu an istediğimi sövebiliyorum. Sana ne lan? Sana ne? Sana ne? Allah Allah. Neyse. Şu an istediğim kadar sövebiliyorum. Bu arada Eymen'in ve Hasan abinin kanal linklerini koyacağım. Şu an beni duymuyorlar ama videodan sonra duyacağım. Hayır Eymen. Evet. Ben yine Pochinki yapayım da havalı olsun giriş. Ne oluyor? Bak niye Pochinki yaptın diyecek bak. Atlama diyecek. Bak bak bak. Diyecek ha. Ah bak birazdan diyecek niye Pochinki atladın? Atlama sana ya diyecek. Çünkü onun görevi var ya. Yemin ediyorum ya. Sana ne Pochinki, Pochinki Allah Allah. Benden büyük ama yine de seviyorum. Çünkü bacı demiyor.
Arkadaşlar böyle tarz videodan gelmesi istiyorsanız aşağıdaki kanala abone olmayı unutmayın. Videoları şaka yapıyorum tabii ki de. Arkadaşlar ne istersiniz? Yani yorumlara yazın. Oyun oynayayım. Tabii PUBG oynayacağız. Bakın. DJ yapalım istek. İstanbul sokakları kadar işlek. Bu arada bir bok dinlemiyoruz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. M416. Uy! Aa, sıktım ya. Tamam, bitti. Lan. Aha. Ananı satayım. Ananı. Ben mükemmel oynuyorum lan. Sen almamların sesini mi kıstım? Yok, hayır. Bunlar niye konuşmuyor? Neyse. Arkadaşlar koskoca Porçoki'de bunu mu oynayacağız ha? Ha sıçtım ben ha. Ha, öldürmüş zaten onu, boşver. Oy! Ya benden ne istiyorsunuz ya? Ha, sıçtı.
I need a weapon.
Bak diyecek ki sen niye uğraşıyorsun? Kendisinin görevi var ya. Yemin ederim ya. Vay. Vallahi bıktırdı ya. Öldürmezse sana taktiği vermem. Ne taktiği? Sandıktan eğer çıkmazsa olan onu banlamazsam neyim? Onunla özel video çekeceğim. Eğer bana söylemezse ve işe yaramazsa ben onu banlamakta değil. Yani banlamanın videosunu çekeceğim. Yani bunu olarak not bırakıyorum. İzleyecek çünkü. İbiş seni. Ya yeter ya.
Sen beni öldüreceğini mi sanıyorsun? Canım. Yemin ederim gerizekalı. Ben aslında küfür etmeyen bir insanım. Ama bana bir bak oldu. Arkadaşlar. 5 leşim var lan. Oo, bizon. Ay, hiçbir şey değmez. Oo bak. 556'lara gömüyoruz, rank kasıyoruz ama. Rank kasmaya geldik la biz buraya. Yemin ederim ya. Bak şu an tek isteğim kar 98. Abi her şeyimi aldım. Bir UMP'nin yerine kar 98 bulsaydık.
I got supplies. I got supplies.
Teyzem bir şey yapmış. Ben aldım, boşver. Evet arkadaşlar. PES maalesef çekemem. Eğer PES derseniz çünkü Brawl Stars çekerim. Bakın bak, Brawl Stars'a bir sözüm yok. Lan geri zekalı. Senin belanı s**eyim ya. Abi. Yemin ederim ya. Oğlum bak seni döverim. Seni döverim. Bana bak. Senin bir an kimsin ya? Neyse bir küfür edeceğim. Allah'ım yarabbim ya. Girdiğim eve giriyor ya. Gıcık oldum. Belanı. Anca bak. Ben görürsün lan sen. Sen benim. Heh.
Aldım.
Heh. Heh. Gördün mü? Hancımı çıkardım işte hancımı. Kar 98'e çıkardım hancımı. Heh. Hancımı kar 98'e çıkardım. Sen bu videoyu izle. Hancımı çıkardım ben sana. Benim evime girmek neymiş göstereceğim ben sana gününü. İzle sen bu videoyu izle. Ağlayacağım ola, ağlayacağım ola. Ağlayacağım ola. Arkadaşlar bir sürü şey benimle geldi.
I got supplies.
Bana ne SLR varsa. Benim en istediğim şeyler burada. Ve SLR. Bak strese girmeye başladım oğlum benim. Bak hala sinirliyim oğlum ya. Hala anladık oğlum. Yani oğlum girdiğin eve girmek nedir lan? Oğlum bir konuşsanıza. Yemin ederim ya. Şam'ın yine donu var yani seni sevebilirim. Onu söylüyorum niye? Onları seviyorum işte. Niye seviyorum? Bilmiyorum. <laughs> La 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 la. İzle bu da. Özenle bana. Bir saniye. Arkadaşlar. Evet. Evet ya. Bir saniye arkadaşlar, Hasan abi bir mesaj yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Hasan abiye gel yazdım. Of. Arkadaşlar.
I sense danger ahead.
Maşallah.
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
Oğlum gerizekalı ne ya? Anlamaya çalışmıyorum ha. Tam anladı. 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 Anladılar. Evet anladı Hasan abi. <laughs> Anladı. Ha sıçtım ya. Ben bu Kar 98 yaşamak istiyorum. O yüzden. Uy! Oha arkadaşlar aklımdan 8 geçti ama kimse söylemedi.
I got supplies.
Kimse söylemedi. Geberin. Söylemeyeceğim. Ulan pusacağım ola. Pusacağım ola. He pusacağım. Ne ananı ya. Bunlar da koyuyor da koyuyor ya. Aşağıda 8 gördüm.
Adama 8 volt. Dalarım headshot'ı. Adam geberir. Yine gelirim Coşkun öldürür. Evet. Oo. M416 mı? Tam ortası neresi lan buranın? Heh. Tam ortası şura. Evet arkadaşlar, ben hemen buraya çıkacağım. Oraya kimse girememiş. Bir 6x bulsaydım var ya. Evet arkadaşlar. Bu arada.
Head toward this point.
Hayır. La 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 la. İzabara yedi izin tabaka. Arkadaşlar. Pochinki'yi temizledik ulan. Bakın ben buradan buraya, oradan oraya atlarım ha. Bak. Yine atlayamazsam bir günde iki kere video çekeceğim. Eğer atlayamazsam. Birincisi tamam. Buradan sen dur dur dur. Dur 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 dur. Hayır. Sayılmaz, bana ne? <laughs> Şaka yaptım tabii ki de. Arkadaşlar yani o zaman zamanım bulunmuyor. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. What? Şunu, oh. Headshot'a vuracaktım da. Ay! Kim? He, Hasan abinin taktiği. Ben buradayım, gelin beni öldürün. Olmaz. Ben orada.
Watch out! Watch out!
Onu işaretliyorum gıcık olsun diye.
Watch out! Marked a location. Marked a location.
Bu ne lan? What? Oha.
Don't stick around.
Search for vehicles.
Evet arkadaşlar, onlar görmüyor ama ben size gösteririm.
Siz devam edin. Ben araç var mı bakacağım.
Bak arkadaşlar, bu ne biçim mantık lan? Bu ne biçim mantık? Lan bu ne biçim mantık ya? Yemin ederim ya. Gel aha aha, adam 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 adam. Adam size şu an. İnşaat mı oğlum? İnşaat mı? Ben bunları yapacağım. Ananı satayım. Ananı satayım. Yakınlarda adam var. Hemen Hasan abinin oraya daha çok gidelim. Ah bak burada daha fazla olur. Bak bak burada hiç gitmiş. Baba bak. Bu. Neyse arkadaşlar. Bakalım bugün şansımız yaver gidecek mi? Mesela Allah kerim yani.
I got supplies.
Bana ne? <laughs> Ay. Aha bak şöyle. Şimdi yok oğlum ya, şuraya gidelim. Buraya gitmenin ne yolu var biliyor musunuz? Buraya gitmenin yolu. Aslında çok basit ha. Evet. Çok basit. Buraya gidiyorsun. Bu kadar basit. Buraya gidiyorsun. Bakın buraya giriyorsun. Ananı satayım. Bak arkadaşlar. Buraya gidiyorsun. Sonra buraya atlıyorsun. Bitti. Alın size taktik. Ben de gideceğim. Ve Pochinki, bak beyler, benim Pochinki'de bıraktılar. Gittiler. Oğlum bir de diyor ki sen beni Hasan abi diyor ki sen beni Kar 98 için sattın. Sen beni drop için sattın ulan. Bir drop için drop drop. Bir drop ya, bir drop. Sanki oraya fazla adam gelmeyecek. Yemin ederim ya.
Arkadaşlar Special Forces Group 2'de çekeceğim. Ama ilk önceki şeylerimiz kanala abone olup bir like atmak. Arkadaşlar bunları yaparsanız yani ben yine de çekerim de şansımı ya vereni ya. Ama her zaman kırmızı çizgiye yakalamak nedir?
I got supplies.
4x dürbün bana ne? Bende 8x var. Ama Osman Kayancı alanda ama bir şekilde gitti. Nereye gitti bilmiyorum. Oy! Döktürdü la bu.
I got supplies.
Evet ses var. Bana ne oğlum? Bende ne kadar 98 var. Bana ne? Arkadaşlar. Siz de gelin misin oğlum ya?
Watch out.
Adam var diyorum.
I got supplies.
Demedi bu. Ya Eymen. What?
I got supplies.
<laughs> Al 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 al. Vallahi yok. Eymen sana dediğim için özür dilerim, teşekkür ettim. Ama sövebilirim. Çünkü duymuyorlar ama videodan sonra duyacaklar. Aha adam var. Gördüm gördüm gördüm.
Watch out.
Oha, yana girdik lan. Arkadaşlar. Vallahi o da kısa sürdü ha. Adam vardır. Hayır diyor. Arkadaşlar. Oy. Aha. Aha gördüm. Aha gördüm. Gördüm. Belanı. 9 yaş olacak. Helal. Evet arkadaşlar. Ya,
Hava yardımını boş verelim.
hani hava yardımını boş verin dedim abi. Ölürüz yoksa.
Don't stick around.
6 kişi kalmış arkadaşlar.
O milyar ya var. Evet arkadaşlar, bu arada mükemmel bir
Marked a location.
Arkadaşlar kaç kişi alsa 8 arkadaşlar 8
I'm out. Need ammo.
7 6 5 4. Arkadaşlar bir takım kaldı. Sadece bir takım kaldı. Evet. Sadece bir takım. Sanırsam. Evet arkadaşlar, sanırsam bir takım kaldı.
Güvenli bölgeye gidip yere yat.
Aynen evet arkadaşlar. Bunları
Acele etme.
öyle. Adam var.
Watch out.
Evet arkadaşlar 15. Arkadaşlar 15 öldüm lan, oha.
Watch out.
Arkadaşlar. Aha, tehlike göründü. Aha, tehlike gözüktü. Çık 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 çık. Yes! Yes! Evet arkadaşlar. Evet. Yes! Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Böyle videolar tarz videolar gelmesi istiyorsanız helalsiniz.
Son müdahale benden kafadan.
Bay bay.